Merhaba sayın seyirciler, ben Aylin. Burası Duisburg Marxloh, Avrupa'nın her köşesinden evlenmek üzere olan çiftler buraya gelirler. Gelinlik ve damatlık başta olmak üzere bütün düğün ihtiyaçlarınızı burada karşılayabilirsiniz. Biz de Türklerin çoğunlukla olduğu ve merkezimizin bulunduğu bu şehirde topluma Doğu Türkistan hakkındaki bilgilerini ve düşüncelerini sorduk.
Yo'qol! Zahar yo'qolsa dunyodan yo'qol, zahar yo'qolsa turmushdan yo'qol, zahar yo'qolsa dunyodan yo'qol, zahar yo'qolsa bu yerdan yo'qol.
Ja, ich finde es echt schade, dass dieses Thema auch gar nicht aufgegriffen wird von uns, äh, allein von uns Türken.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. Das würde ich mir wünschen überall, dass wir einzeln und frei leben können in dieser Menschheit, aber auch gemeinsam wie ein Wald. Und dass auch die Uiguren und in, in China und im, im Osten so ein, äh, ein Baum sind im Wald der Menschheit, der gedeihen darf.
Das Thema ist so gut wie gar nicht äh, präsent, genau, das ist so verheimlicht, dass man eigentlich selbst gar keine Infos dazu auch erlangen kann.
Über Gaza habe ich gehört vieles, aber Osttürkestan nicht. Also ich möchte äh, jetzt mehr wissen, was da los ist. Äh, habe ich nie was gehört in den Medien, auch nichts gesehen, über andere Länder schon, äh, die Zustände, aber äh, würde ich gerne mehr wissen.
Doğu Türkistan, Çin'in Çin'de yaşayan Türk toplumunun memleketi ve şu sıralar tabii ki negatif haberlerle gündeme gelen bir ülke. Kendilerinde Avrupa'da şahsen tanıdığım Doğu Türkistanlar var. Bilgimi tabii ki medyadan e, almaya çalışıyorum ama tabii daha çok e, Uygur nokta org, e, Uygur T V'den alıyorum e, bilgilerimi. Fevkalade de bilgilere sahip olduğumu düşünüyorum. E, İnanın bana Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri çok büyük bir zulüm ve baskı altında olduğunu e, biliyorum.
Ve özgürlüklerinin tamamen kısıtlandığını e, biliyorum. E, yani şöyle bir e, kıyaslama gerekirse, e, bugün biliyorsunuz hepimiz e, Fil-, e, Filistinlilerin İsrail'in elinden çok çektiğini biliyoruz. E, ben öyle düşünüyorum ki şahsi görüşüm, Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri Çin'in elinden e, e, Gazze'deki Filistinlilerin çektiğinin on katının daha beterini çektiğini düşünüyorum. Yani sanki dünya e, sağırları oynuyor. E, sanki orada Çin'in zulmünü göz yumuyor, duymamazlıktan geliyor gibi bir hal var. Bu da beni tabii ki çok üzüyor. E, yani ben e, şöyle söyleyeyim, bir Müslüman olarak, bir Türk olarak e, Uygurlar için daha çok fevkalade bir şeyler yapmamız gerektiğini, e, sıra dışı bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ben öncelikle Doğu Türkistanlı kardeşlerime selam göndermek istiyorum buradan. Onlara da aslında biz yardımcı olmamız lazım. Doğu Türkistan'da biliyorsunuz çok büyük bir katliam yapıyor Çin. Çin'in gücü çok büyük olabilir ama yani Müslümanlar kardeşlerimizi ezilmesini istemiyorum. Müslüman kardeşlerimize yardım etmemiz lazım onlara. İnsanlardan daha doğrusu insanları bilinçlendirmemiz lazım. Bizim yani Müslümanlar olarak.
Bildiğimiz gibi Çinlerden dolayı Doğu Türkistan'da yapılan zulüm gittikçe artıyor ve Ramazan gibi aylarda her zaman çoğalıyor. Oruç yasaklanıyor. Okulda çocuklara zorla yemek yediriyorlar, oruçlarını bozduruyorlar. Yeni doğmuş bebekleri suya atıyorlar, Müslüman Türk bebeklerini. Veya camiye gidenin maaşı kesiliyor. Bunun gibi şeylerden dolayı yani Çinlerin yaptığı zulüm her zaman daha da artıyor. Ve biz buna karşı sessiz kalmak istemiyoruz. Müslümanın yanına Türk'ü koydun mu bunu medyada göstermiyorlar. Biz olduğu gibi her zaman Müslümanın yanındayız. Yani mazluma Yunus oluyoruz, zalime Yavuz oluyoruz. Ama e, Müslüman Türk dendi mi millet bir geri kaçıyor. Medya olsun, millet olsun bir geri kaçım yapıyor. Ama dediğiniz gibi Filistin, Mısır gibi olaylar olduğu an medyada patlama yapıyor. Ama Doğu Türkistan, Türkmen, Irak olsun, Irak Türkmen cephesi olsun, bunlar da hiç ne medyada bir patlama yapıyor ne milletimiz bunları konuşuyor. Bayramlarını şimdiden kutlarım. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Oradaki Doğu Türkistan'daki kardeşlerime bayramların mübarek olsun. Öncelikle saygı ve sevgi diyorum.
Bütün e, Türk kardeşlerime sabır diliyorum.
Yüce Rabbimiz büyüktür. Yani bu dünyada olmasa ahirette olur inşallah.
Ich wünsche all den Menschen in äh, den Ländern, wo sie als Minderheit von einer größeren Macht umgeben sind, dass sie an dem Reichtum ihrer Geschichte und Kultur festhalten, dass sie auch zugleich im Herzen die Gewaltlosigkeit und diese Sehnsucht nach dem Zusammenleben so pflegen, dass sie nicht entmutigt werden.
Selamünaleyküm e, Uygur kardeşlerim. E, şunu e, bilmenizi istiyorum. E, maddi ve manevi olarak arkanızdayız. E, bizler bilinçli Müslümanlar, bilinçli Türkler her zaman sizi düşünüyoruz. Sizin dertlerinizle dertleniyoruz. E, ve inşallah ileride de sizin sevinçlerinizle sevineceğiz. Allah sizinle beraberdir. Allah Çin'den daha büyüktür. Lütfen bunu unutmayın ve sabırla yolunuzda yürüyün.